İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizleri fakirle baş başa.
Kader gemisine yüküm yükledim, aman aman ay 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 ay. Aheste aheste götürdü beni. Oy. <laughs> Evet arkadaşlar, bu ne demek? <laughs> Eskiler bilir. <laughs> Evet arkadaşlar, müjdemi isterim. <laughs> Hıyar demek müjde demek arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun. Yeniler için diyorum. TES geliyor. TES ne? Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Nasıl olacak? Şöyle olacak Canan Ölüm. Şimdi siz maaş alacaksınız ya. Maaşı almadan devlet ondan %3 kesinti yapacak. Patrondan da %1 kesinti yapacak. Toplamda %30'luk bir parayı kendisi de üstüne koyacak. 10 sene sonra sistemde kalmak zorunlu. Bireysel emeklilikte istediğin zaman çıkıyordun ama şimdi öyle değil. Mecbur. Mecbursun. Kadınlarda 55 mi 58 mi, erkeklerde de 60 galiba emeklilik. Emekli olduktan sonra senin almış olduğun emekli maaşının yanında verecekler. Hıyar iyidir ha. <laughs> Bu videomuzu <laughs> asgari ücretle çalışanlara, memurlara, emeklilere, herkese gönderin arkadaşlar. Bu müjdeli haberi duymaları gerekiyor. Şimdi %3'lük bir kesinti, belki farkına varamayacağınız bir kesinti. Ya o abi olsun. 60'tan sonra emekli olunca alırız. Bak, almış oldukları parayı dolar üzerinden, altın veya euro üzerinden saklasalar bunda bir şey yok. 10 sene bunlar iktidarda kalsın. 60 yaşında da siz emekli olun. Her türlü siz kârdasınız. Ama bunlar değer kaybeden Türk lirası üzerinden bu parayı saklayacakları için bir 10 sene daha bunların iktidarda kaldığını düşünün. Hadi diyelim ki Allah uzun ömür verdi. Reisten sonra da AK Parti devam etti.
İktidarda işte Bilal Erdoğan sayın saygıdeğer büyüğümüz veya herhangi birisi, işte damatlardan biri geçti. İnşallah Rabbim o günleri de gösterir bize. Tabii. Şimdi adalete, hukuka, insan haklarına, şunlara bunlara dönmeniz gerekiyor diyor ya Avrupa. Bunlara dönerseniz işte şey olacak. Ülkeye sıcak para gelir. Diyelim ki dönmedi bunlar da. Oysa ki bizim ülkemizde adalet var, hukuk var, insan hakları var. Elin gavuru bize bunları dayatıyor diye. Allah Allah. Neyse, hele hıyarımdan bir şey alayım. Kardeş. He. <laughs> Dur dur. Şimdi 10 sene sistemde kalacak bu para. Aradan 20 sene geçti. 20 sene sonra emekli oldu. Almış olduğun emekli maaşı zaten eridi. Şimdi 2023'te emekli maaşı alanlar 2024'tekilerden daha çok alıyor. 2024'tekiler 2025'tekilerden daha çok alıyor. Normalde bu sene emekli olanlar geçen senekilerden daha çok alması gerekiyorken ne oluyor kardeşim? Tam tersi oluyor. Şimdi 2000 diyelim ki 35'te 2040'ta emekli olmuş birisinin 10 sene sistemde kalıp alacağı para. AKP iktidarında erimiş Türk lirası. Ama hem emekli maaşın erimiş hem de bu alacağın para onun yanında sana takviye. İyi de parayı Türk parası olarak sistemde tutuyorsun. Sistemde bu parayı kullanacaksın. Devletin kasası bir şekilde dolacak. Ama yarın emekli olduğumda bunu bana dolar üzerinden, euro üzerinden, altın üzerinden kar etmiş bir şekilde vermeyeceksen bunun ne anlamı var? Bunun ne anlamı var? Bir ikincisi, devlet olarak sen bana kalkıp da hak ettiğim emekli maaşını, hak ettiğim asgari ücreti, hak ettiğim normal bir maaşı veremiyorsun. Üstüne bir de vermiş olduğun yani şu kadarcık maaştan kesinti yaparak diyorsun ki 10 sene sistemde kalacaksın. 60 yaşında emekli olduğunda da bu parayı sana vereceğim. Yani emekli olabilir miyim? Hepimizi aşıladılar. Aşılardan dolayı yarın öbürsü gün ölür müyüm, ölmez miyim? Biriken para çocuklara geri iade edilir, edilmez mi? Edilse bile zaten o paradan hayır gelir mi, gelmez mi? Yani olaylar karışık kardeş.
Yorumlarda buluşalım. Tabii. Bu arada hıyarı yememden rahatsız olanlar olabilir. Hepinizden özür diliyorum ama bugün bu modda video çekmek istedim. Kusura bakmayın. Rahatsız olanlardan özür diliyorum. Bilmiyorum, kendimi bugün böyle hissediyorum. Böyle video çektim. Thodex'in kurucusu Mehmet Fatih, Fatih Mehmet Özer miymiş neymiş? Dayıoğlu cezaevinde dıngıla mıngılatıs olmuş. He. Bak. Akşam 20'de sayım yapılmış. Sayımdan sonra gitmiş, kontrole gitmişler. Bir bakmışlar ki iple kendini kapıya bağlamış. Pardon da cezaevinde içeriye görüşe girerken affedersiniz kadınların sütyenindeki demirin olup olmadığına bakan zihniyet içeridekileri nasıl yani ip mip veriyor, nasıl kantinden ip alıyor? Önce ip dediler, sonra iş çarşafa döndü. Çarşafı bağlamış kendini işte boğmuş moğmuş falan filan. Çok tuhaf bir durum. Yani bu Münevver Karabulut olayı vardı ya, Cem Garipoğlu. Cem Garipoğlu olayı aklıma geldi. O da aynı bu şekilde yapmıştı sözde bağcıklarla macıklarla. Oysa ki bundan bir ay önce bir gazeteciye röportaj vermiş ve röportajında Çin'e gitmek istiyorum, Japonya'ya mı gitmek istiyorum, buralara gitmek istiyorum demişti. Ama bir ay sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu, dıngıla mıngıla tıs oldu. Hep şüpheli. Sonra mezarını açtılar. Mezarından kemiklerin ona ait olmadığı, olduğu, olup olmayacağı falan filan deyip olayın üstünü kapattılar. Şimdi gelinen <laughs> noktada burada da öyle bir hava seziyorum. Olayı iki açıdan düşünebiliriz. Birinci açı şu arkadaşlar. Acaba bu şahıs bu tarz şeyleri yapabilen birisi değildi de bu şahsı Thodex'i kurmaya, Thodex üzerinden milleti dolandırmaya kim yöneltti? Bunun yanı sıra bu yönelten şahıs veya şahıslar bu çocuğa yakalanacağı ülkeye Arnavutluk muydu? Buraya kim gönderdi? Sonra acaba birileri buna garanti verdi de artık yakalanabilirsin mi dedi. Bu da almış olduğu garantiyle mi yakalandı? Türkiye'ye geldi, yargılandı. 11 bin yıl hapis cezası aldı. 11 bin Yıl 27 ay 6 gün mü öyle bir ceza, neyse önemli değil. Sonra kardeş en sonda çocuk baktı ki beni burada unuttular. Ben çıkamayacağım. Kandırıldım. Ben en iyisi canıma kıyayım. Bu mu? Yoksa acaba insanın aklına yani acaba hani birileri bunu öldü süsü mü veriyor dememize sebep oluyor. Maalesef, maalesef böyle düşünmemize sebep oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım? Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Abdullah Öcalan'ı getirtip konuşturacağını zanneden varsa uzun çarşı boydan boya gelsinler bakalım. Abdullah Öcalan'ı umut hakkı çerçevesinde serbest bırakacağını düşünen varsa buyursun gelsinler. Uzun çarşı boydan boya. Bu milletin birliğini, dirliğini, dilini, beraberliğini bozmaya cesaret edecek olanlar varsa işte onlar orada, Eskişehir burada, Türk milleti de burada. Uzun çarşı boydan boya buyurun gelin. Bekliyoruz. Hepiniz bir, biz sekiz.
Efendim İBB dosyasıyla ilgili Adem Soytekin'in iddiaları, verdiği bilgilerin %80'inin yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Türkiye'de öyle bir algı çalışması yapılıyor ki arkadaşlar. Her söylenilene inanan bir kitle var. Sorgulamadan itaat ediyor ve inanıyor. Toplum böyle olunca bu topluma da neyi kitlersen kitle mantığı oluyor. Zamanında Cem Küçük, Adem Soytekin'in anlattığı iddialarla ilgili neler söylemişti?
Göre yani. Ben İBB dosyasının dolu olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Adem Soytekin çok önemli biri. Anlattıkları da bence %100 doğru. 30 tane itirafçının olduğu yerde bırak 2 tane itirafçıyla bile mahkumiyet çıkarırsın. Yargısız infaz yapmıyoruz. MASAK raporları orada. Son raporda bütün paraları dünyada adalarda gezdirmişler. Oğluna şirketler kurulmuş. Milyon dolarlar aktarılmış. Hepsi net. Mallar mülkler hesabına geçmiş. Ya Adem Soytekin diyor ki ben bu adamın 20 yıl boyunca en yanındaydım. Aldım ihalenin ilk parasını bu adama aktardım. Ya bu yeterli değil mi ya? Niye İmamoğlu'nu koruyorsunuz ya?
Dün ben adli kaynaklarını aldım. Adem Soytekin itirafçı olmuştu. 21'inde tutuklandı. Ben dün belgesini de yayınladım bunun. Mesela ve verdiği bilgilerin %80'i doğru değilmiş bu arada.
<laughs>
Onu söyleyeyim. Savcılık kaynaklarına göre yani.
Bak görüyorum değil mi? İşte bu. İşte bu. Aynı adam. Aynı adam. Bir ay önce mi? Kaç ay önce? Nasıl savunuyor? 4 ay önce. Nasıl Adem Soytekin'in söylediklerinin hepsi doğruymuş. Evet bak görüyorsunuz sadece iki kişiyle de bunları mahkum edebilirsiniz. Niye Ekrem'i savunuyorsunuz? Şimdi ne oldu? %80'i yalanmış. Aman Allah'ım tanrışkom neler oluyor? Ayda Adem Soytekin hepimizi kandırdı. Hep birlikte kandırıldık he? <laughs> Abi ya yemin ediyorum var ya. <laughs> Allah affetsin. Kandırıldım. Dert çıkarsın Cemciğim. Sıkıntı yok kardeş. Senin kitle böyle. Allah aşkına. Olsun Cem Bey derler. Siz işinizi yaptınız. Allah sizden razı olsun. Biz sizden çok razıyız. Bir de bunların bu tarz açıklamaları var tabii. Biz sizden çok razıyız. Allah sizden razı olsun. İbrahim Hacı Osmanoğlu bahis hesabı açmak suç değil. Bahis oynayanlar hakkında işlem yapılır. Şimdi <laughs> az önce videoyu çekmeden önce yorumlara baktım. Dünkü videomuzun altında bir kardeşimiz demiş ki hangi maçlarda bahis oynanmış bu paralar geri verilecek mi? Yani şimdi aklıma şey geldi. Kasap et derdinde koyun göt derdinde hesabı. <laughs> Yani bu nedir abi Allah aşkına ya? Hangi bahislerde şey olmuş? <laughs> Maçlarda bahis oynanmış. Paralar geri verilecek mi? He, paralar geri verecek. Oldu hocam faiziyle geri verirsin. <laughs> Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar bakın. Bugün mesela ben Zorbay Küçük'le ilgili bir açıklama yapmıştım. Bana gelen bilgiyi aktarmıştım size. Ve Zorbay Küçük'le ilgili mesela herhangi bir şey yok. Soruşturma devam ediyor. Diğer hakemlerle ilgili işte cezalar verilmiş. İşte para cezası mı? 8 ay 10 ay maç vermeme cezası galiba. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var bizim. Sanki birileri bir operasyon yapacaktı. Bu operasyonun duyumunu aldılar. Önden çıkıp açıklama yaptılar gibi. Yani burada acaba Hacı Osmanoğlu'na birileri operasyon geliyor başkanım haberin olsun diye bir şey mi fısıldadı da ya böyle hiç hazırlık yapmadan, hazırlık yok, hiçbir şey yok, bir anda atladılar öne. Şimdi futbolcular da 3000 küsür tane futbolcu bahis oynamış. Ver isimlerini. Kaç bin tane, kaç tane başkan bahis oynamış? Ver isimlerini. Hangi maçlarda ne kadar kazanmışlar? Ver isimlerini. Peki bu futbolculara ne yapacaksın? Maçlara çıkartmayacağım bu futbolcuları. Hı? Ne yapacağım bunlara? Para cezası mı vereceksin? Para cezası mı vereceksin? Para cezası vereceksen o zaman niye bunları açıkladın? Niye bunları açıkladın kardeşim? Şimdi adam bahis oynamış. Hakemi Midem sen de dur ya. Garttır kurttur ne? Allah, iki kelime konuşturmuyorsun. Tövbe tövbe. Hakemi maçlardan alıyorsun. Onlara 8 ay 10 ay maç vermiyorsun. Futbolcuya sade para cezası mı vereceksin? Futbolcuyu da yasaklayacaksın. Bu futbolcular oynamayacaklar diyeceksin. Bunlar bahis oynamış diyeceksin. He? Bunlar bahis oynamış diyeceksin. Hangi antrenörler bahis oynamış? Hangi maçlara bahis oynamış? Çık açıkla. Bunun yanı sıra hangi başkanlar? Bunlar da başkanlık yapmayacak. Diyeceksin bunları. Diyebilir misin? Diyemezler. O yüzden bunun üstü kapanacak arkadaşlar. Ha ne olur? Papazlar mapazlar, böyle göze gelenler. Hani böyle saçlarda kırıklar olur ya, hani böyle bakarsın böyle kırık var. Gidersin berbere dersin ki kırıkları al. Berber de hıp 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 kırıkları alır. Geçirir 3000 lirayı. Ondan sonra <laughs> ödersin 3000 lirayı. Ay kız ne oldu? Gördün mü? Saçların nasıl? Aynı saç. Olur mu canım, kırıkları aldırdım <laughs> falan. Ya bu da ona döndü. Pek bir şey yok. Medya nasıl bastırdı ama. Abi 100 yılın olayı falan. Ligler durdurulmalı falan. Ne oldu oğlum? Size ne dedim ben? Size ne dedim? Daha bu haber ilk çıktığı gün dedim ki arkadaşlar pek önemsemeyin. Pek önemsemeyin. Bu olayın üzerine gidemezler. Babacığım olayın üzerine giderlerse bunların çoğusunun <laughs> cezaevine girmesi lazım. Bahisçi ne demek lan? Bahis, bahis. Hangi birini cezaevine atacağım bunları? Hangi birini cezaevine atacağım? 3000 tane futbolcudan bahsediyorsun. Futbolcunun bahis oynadığı, hakemin bahis oynadığı, başkanın bahis oynadığı bir ortamda temiz futbol mu kalmıştır? Biraz mantıklı olun. Yani olay, işte o gün de şunu söylemiştim. Ya bu olayı şu anda patlatmaları, açıklamaları bana mantıklı gelmiyor. Bu işin altında başka şeyler olabilir. Biraz hazırlıklı olmamız lazım dedim. Sanki arkada başka şeyler dönüyor da yani alelaceleye gelmiş bir şey gibi oldu bu. Bir anda yani. İlginç. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Öncelikle tabii ki arkadaşlar reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Cumhur İttifakı'ndaki çatlakla ilgili Devlet Bahçeli ile arasında hiçbir şeyin olmadığını, herhangi bir gerginliğin olmadığını söylüyor. Gerginlik yok, hiçbir şey yok. Bu gerginliği ortaya atan FETÖ hesapları falan filan diyor. Şimdi işin tuhaf tarafı şu. Bu sözde tırnak içerisinde FETÖ hesapları sizin aranızın gergin olduğunu nereden biliyor? Ortada bir gerginlik yoksa yani niye böyle bir şey atsınlar ortaya? Yani aramızı bozmak için.
Yani bozsalar ne, bozmasalar ne? Adamlar yurt dışında. Adamların çok da talaşınaydı Türkiye'nin gidişatı, Türkiye'deki ekonomik problemler, AK Parti ile MHP'nin arasındaki kavga. Yani o biraz tuhaf tabii ister istemez. Tabii ki olayın içerisinde efendim Devlet Bahçeli'ye yakın mafyalara yapılacak bir operasyondan bahsediliyor. İddialar o yönde. Bilmiyorum, yalan gerçek. Bunun yanı sıra tabii ki işte Devlet Bahçeli'nin işte ona yakın olan isimleri uyarmasından bahsediliyor. Onlara işte yurt dışına gidin falan dediği, bu aralarda da bazı ona yakın isimlerin yurt dışına gideceği, çıkmaya çalıştığı falan bunlardan bahsediliyor. İşte kimisi diyor ki efendim MİT devreye girdi, operasyonunu yaptı. Kimisi diyor ki Bahçeli'ye operasyon yakındır. Bütün gazeteciler hangi taraftan olursa olsun fark etmez. Zaten hepimiz hepsini izliyoruz iyi kötü. Ortada bir tuhaflık var. Resepsiyona Devlet Bahçeli'nin gitmemesi. Devlet Bahçeli sözde işte Özgür Özel'e demiş ki Özgür sen doğru yoldasın, devam et. Aynen böyle devam et. Özgür Özel de Bahçeli'den almış olduğu gazla devam ediyor falan. Hatta İYİ Parti, MHP, işte CHP arasında bir ittifakın olabileceği, işte MHP'nin AKP'den kopup CHP ile beraber yürümek istediğine dair bile iddialar var. Herkes her şeyi söylüyor. Ortalık karışık. Ya kardeşim bakın olayın size bir nevi nasıl diyeyim ki ben? Gerçeğini söyleyeyim. Eğer Amerika AKP ile yürümek isterse ne Bahçeli, ne Hasan, ne Hüseyin, ne yurt dışındaki gazeteciler, ne de ve diğerleri hiçbiri buna engel olamaz. Tamam mı kardeşim? Buna engel olamaz. İstediğiniz kadar kavga var deyin, şu var deyin, bu var deyin. Bitti, olayın üstü kapandı ve gitti. Tamam. Engel olamazlar. Yani olay burada. Olay burada. Yani kavga varmış, şu varmış, bu var. İstedikleri kadar konuşsunlar. Biz sonuna kadar Erdoğancıyız, sonuna kadar Tayyipçiyiz, sonuna kadar reisimizin arkasındayız. İnadına Tayyip, inadına Erdoğan. 2030'da da Erdoğan, 2040'da da, 2152'de de Erdoğan kardeşim. Bak, aburamı kesin. Allah sizi inandırsın. Buradan kanım aksın. Bak, direkt yere RTE yazar. Bak, bu kadar net. Bizim içimizdeki sevgiyi kimse sorgulayamaz. Bak gördün, bak otomatik. Elimi gördünüz mü? Bizim içimizdeki sevgiyi kimse bak gördünüz. Aha. Allah bak. Bak Allah'tan bak oluyor bunlar. Tamam mı kardeş?
Haberiniz olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayın. Güzel bir pazar geçirin. Kendinize iyi davranın. Vallahi neresinden tutsan elinde kalıyor kardeşim. Kızılay'ın çadır sattığı bir ülkede mafya babası dedikleri adam 81 ilde tekerlekli sandalye dağıtıyor. Uzaktan kumandalı, akülü, tekerlekli sandalye. Değişik bir ülke değil mi? Yani değişik bir ülke. Kızılay'ın çadır sattığı bir ülkede %99'u Müslüman, Müslümanların yönettiği bir ülkede mafya denilen bir adam çıkıyor, Sedat Peker, suçluyorlar, o kadar hakaret ediyorlar. Adam çıkıyor, 81 ilde tekerlekli sandalyeyi bedava dağıtıyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecekler ki abi babasının parası değildir, kendi cebinden vermemiştir. Kim bilir hangi iş adamından almıştır. Vallahi yanında değiliz. Para kimin, kimden aldı, kimden verdi, kimin parasıydı, kendi parası mıydı bilmiyoruz. Ama ortada bir gerçek var. Senin ülkende Kızılay çadır satıyor. Senin ülkende zengin olmuş, sözde isminin önünde iş adamı yazan, bankada milyonlarca eurosu, doları bilmem şusu busu olan, artık Türkiye'de çok dikkat çektiği için paralarını yurt dışına kaçıran o kadar iş adamlarının bir tanesi bile böyle bir şey yapmıyor. Yapma gereksiniminde bile bulunmuyor. Tamam. Olaya bakış açını değiştirmen lazım. Bir ikincisi, MHP'de az kaldı reisim, az kaldı, çok az kaldı falan bu tarz paylaşımlar yapan bir şahıs vardı. Neydi adı ya? Bilenler yorumlara yazsın. Sürekli Sedat Peker'den bu tarz yardımlar görüyoruz. Bir hazırlık var. Bir hazırlık var yani. Bir şey var ama ne olduğunu tam kestiremiyoruz. Yani güçlü bir dönüş yapacak gibi Sedat Peker. Ama bu bakanlık mı olur? <laughs> Yani aslında tam böyle ülkeye de şimdi o kadar bakanlık var kardeşim. Şu ülkeye de bir böyle bir ne bileyim mafya bakanlığı. Mafyalara bakan bakan. Mafyalara bakan bakan. <laughs> Tamam. Aslında güzel oldu. Mafyalara bakan bakan. He. Aslında mantıklı yani. Böyle bir bakanlık olsa mesela başında da Sedat Peker. <laughs> Kendine mafya diyen kim varsa hepsinin bakanı. <laughs> Sen uğraşmayacaksın. Baba mafyayla aran mı bozuldu? Hemen bakanla arayacaksın. <laughs> Ne de olsa bu adama mafya demiyor musunuz? Aa size mafya. <laughs> Yani bence mantıklı. <laughs> Allah.
<laughs> Abi ya. Yok be abi. Gerçekten çok değişik bir ülke. Yemin ediyorum çok değişik bir ülke ya. Allah sonumuzu hayretsin ya. Ya. Ama bir gün gelecek <laughs> Sedat Peker de şunu diyecek. Keşke yapmasaydım. O günlerin geleceğinden korkuyorum. Değmezmiş. Umarım yanılırım ama sanki o günler gelecek gibi. Yorumlarda buluşalım.
Daha önce bu stüdyoda söyledim, tekrar ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde futbola harcanan her kuruş ziyandır. Her kuruş zarardır. Açık söylüyorum. Futbolun bu ülkeye hiçbir faydası yok. Futbol yüzünden bu ülke sadece kavga üretiyor, sadece çekişme üretiyor. Özellikle de dört büyük takım. Özellikle de bunlar. Türkiye Futbol Federasyonu da bu konuya müdahale etmiyor. Daha önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Halkın hiçbir derdiyle dertlenmeyen, ne Filistin'i gören, ne buradaki efendim yaşam zorluklarını gören, ne bir milli davayı gören ama laf sırası gelince peynir gemisi pazarlayan takımlarımız var. Efendim Kurtuluş Savaşı zamanında, işgal zamanında işgal kuvvetleriyle futbol maçı oynamışlarmış, futbol yapmışlarmış. Ulan siz futbol oynarken Anadolu çocukları Anadolu'da şehit oluyordu. İstiklal Savaşı yapıyordu. Futbolun bu millete bir faydası yok. Açık tekrar ediyorum bakın. Devlet futbol alanına yaptığı yatırımlara son vermeli. Yardımların arkasını kesmeli. Kredileri affetmeyi bırakmalı, vergi borçlarını affetmeyi bırakmalı. Futboldan Türkiye'ye gelen fayda işte bu akşam gördüğünüz kadar.